Bir defa Adalet Bakanı'nın bugüne kadar yaptığı açıklamaların ne kadar e, dayanaksız olduğu, ne kadar altı boş olduğu ortaya çıkmış oldu bir kere daha. Her seferinde ortaya çıkıyor da hukuka güvenin, yargıya güvenin, yargının sonucunu bekleyin, yargı bağımsızdır, tarafsızdır. Bunların hepsi bir masal. Yani burada şu ana kadar olanlara bakın, tefrika olur, roman olur. Yani her gün arkası yarınlar vardı eskiden radyoda, arkası yarın gibi bitmiyor yani. Bir olay olmuyor. Sürekli. Bu en son açıklanan, Sayın Genel Başkan'ın bugün açıkladığı mevzu bir siyasi partinin M K Y K üyesi. Yani bir siyasi partinin karar organında görev yapmış bir şahıstan bahsediyoruz. Yani ben e, işte Murat Kapki önceki e, ifadesinde şunu demişti, bunun, bunda ifadesinde şunu suçlamıştı. Bir dönem itirafçı mı oldu, çıkamadı vesaire. Bunların hiçbir önemi yok. Bakın, cezaevindeki insanı özgürlüğünden mahkum bırak, mahrum bıraktığınızda ve seni tekrar özgürlüğüne kavuşturacağız, itiraf et, etkin pişmanlıktan yararlan dediğinizde o adam bir şeyler söyleyebilir. Yani ve bu diyebilirsiniz ki bu adam etkin pişmanlıktan yararlanmak için itirafçı oldu, özgürlüğünden mahrum bırakıldı, ailesinin mal varlığının üzerine gidildi vesaire. Ama bir tam tersini yapıyorsa, yani bana geldi bir siyasi partinin eski M K Y K üyesi, yani o öyle demiyor da biz öyle olduğunu biliyoruz. iki milyon dolar, hani e, hafsalamızı almayacak. Herhalde Türkiye'deki avukatların yüzde doksan dokuzunun e, tüm yaşamları boyunca kazanabilecekleri bir paradan bahsediyoruz. iki milyon dolar benden vekalet ücreti istedi ve bir itirafname getirdi ve bunu imzalarsan çıkarsın dedi. Bu yargıdaki kokuşmuşluğun artık hani e, FETÖ borsasının da ötesine geçen, yani FETÖ borsası e, hatırlarsınız yine yargıçların, savcıların, avukatların e, FETÖ tutuklularına işte para karşılığı tahliye ettiği vesaire.
Hı hı.
Bugün geldiğimiz noktada çok daha ağır bir şeyle karşı karşıyayız. Ve bunlar aleni oluyor, göstere göstere oluyor. Bakın ben hukukçuyum, hukukçu bir milletvekiliyim. Yargı hiçbir zaman avukatla gereğinden fazla bir yargıç, savcı samimi olamaz. Senin okul arkadaşın da olsa, bizim de okul arkadaşlarımız hakimler, savcılar var. Onlarla özel hayatta görüşmemeye dikkat ederiz. Ya da onların olduğu dosyalarla ilgili bir e, o do, da, e, duruşmalara girmemeye dikkat ederiz. Onların baktığı davalara. Hakim ve savcı da görev yaptığı yerde o ilin, o ilçenin eşrafıyla, avukatla özellikle yargıya güven sarsılmasın diye dikkatli davranmak zorundadır. Bu Türkiye'de değil, tüm dünyada böyle olmak zorundadır. E bakın şurada İ B B dosyasına avukatlarla beraber ortak dosya yürütüyorlar savcılar. Yani savcının kendisiyle işbirliği yapan ve onun için itirafçı üreten avukatı var.
Ve bununla ilgili de Adalet Bakanlığı dört başı mamur bir açıklama, içimizi bizi tatmin edecek bir açıklama yapmıyor. Yani bir Adalet Bakanı ne yapması lazım? Bir e, ana muhalefet lideri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve şu an e, Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanı bir açıklama yaptığında Adalet Bakanı demesi lazım ki biz bunları dikkatle inceleyeceğiz, değerlendireceğiz, bir suç varsa ortaya çıkaracağız. Bir savunma refleksiyle kardeşim sen e, ne Mücahit Birinci'nin avukatısın, ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı açılan e, mutlak butlan dosyasının savcısısın, hakimisin. Sen Adalet Bakanısın. Sen tarafsız bir şekilde Türkiye'de adaletin tecellisi için çalışman lazım. Açıklamasına bakıyorsun Adalet Bakanı, Adalet Bakanı neredeyse Cumhuriyet Halk Partisi görüntüleri onlar vermişti.
Evet, algı yaratılmaya çalışılıyor dedi yaptığı son açıklamada.
İşte şöyle olmuştu. Tam tersine algıyı kendisi yaratmaya çalışıyor. Yani o görüntüleri de Cumhuriyet Halk Partililer vermedi. O e, e, gayrimenkul alım satımı sırasında e, oradaki ki ofisinde yapılan şahıs verdi o görüntüleri de. Yani Cumhuriyet Halk Partililer vermedi. İstanbul İl Binası ile ilgili söylediği şey. Söylediği şeylerin iler tutar tarafı yok. Geçerli bir tarafı yok. Ve e, diğer taraftan e, bizim şu an cezaevindeki arkadaşlarımız, yani Sayın Genel Başkan'ın yaptığı açıklamalardan birisi Avukat Mehmet Yıldırım'ın e, tutuksuz adli kontrol tedbiriyle serbest bırakılması, Mehmet Pehlivan'ın tutuklu olması. Yani aklı başında sokaktaki bir insana sorun, bir e, hukukçu olmasına gerek yok. Yüksek eğitimli birisi olmasına gerek yok. Sıradan bir insana sorun. Kaçmakta olan bir insanı yakalıyorsunuz ve onu tutuksuz yargılıyorsunuz. Kendisi gelip ifade vermeye gelen insanı yakalıyorsunuz, diyorsunuz ki kaçma şüphesi var. Yani Zeydan Karalar'ın kaçma şüphesi var. Ee, bırakın hani Mehmet Pehlivan'ı. Ee, hangi belediye başkanının kaçma şüphesi var? Ben geçen hafta, e, önceki hafta cezaevindeydim. Ziyarete gittim Silivri'ye. Zeydan Karalar'la görüştüm. Hiç şey değil yani diyor, eğer biz bu bedeli ödeyeceksek Türkiye demokrasi gelmesi için biz bu bedeli ödemeye hazırız diyor. Tabii bir taraftan da Özlem Çerçioğlu gibileri var. Yani düne kadar e, bize kendisine nasıl kumpas kurulduğunu bizzat bana anlatmış birisi. Bana tuzak kuruyor A K P'liler, işte vali bana tuzak kuruyor. Eski Erol Ayyıldız, İzmir valiliğinden önce Aydın valisiydi, bana söyledi. Her türlü hakareti eden, daha burada İzmir mitinginde beraberdik. Korumalarıyla yara yara genel başkan yardımcılarını omuzluya omuzluya genel başkanla fotoğraf vermeye çalışıyordu. Ne değişti o günden bugüne?
Yani partinin protokolünde önde görünmek için, fotoğraf vermek için kırk takla atan Özlem Çerçioğlu şu an Türkiye'de demokrasiyi tüketmiş, yargı bu kadar siyasallaşmış, senin birlikte görev yaptığın belediye başkanı arkadaşların suçsuz yerinde cezaevindeyken parti içindeki demokrasi kanalları falan gibi kimseyi tatmin etmeyecek açıklamalarla e, parti değiştiriyorsun.
Yani şöyle söylüyor, defalarca parti yetkilileriyle makamlarında çok görüşmeye çalıştım ama maalesef bir sonuca ulaşamadık.
Ve sana oy veren.
Bu sorunlar uzun zamandan beri vardı şeklinde e, açıklamaları var ki.
Gülşah Hanım, külliyen yalan, külliyen yalan.
Evet.
Yani bu bir insan dönmeye karar verdi mi fır döndü gibi e, nerede dur- duracağını bilemezsiniz. O dönmeye karar vermiş, korkmuş anlaşılan. Yani e, iki tane şey var. Bir, eşinin şirketiyle ilgili iddialar var. İddialara da gerek yok. Borsaya açık şirketin bir kısmı. Borsadaki değeri arttı dün şirketin, ya olacak iş mi? Yani A K P'ye katılacağı öğrenilince. Şirket zor durumda mali açıdan. İşte bir miktar e, satışları düşmüş, e, zarar, e, karı azalmış. E, böyle bir durum var. Diğer taraftan da Aziz İhsan Aktaş'ın en çok iş yaptığı belediye e, herhalde oradan yargı sopasını gösterdiler. Bunun başka bir açıklaması yok. İstifa edersiniz o makamdan, o makamı bırakırsınız, gidersiniz ve oradaki Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyeleri aralarından yeni birini seçer. O insanlar A K P'nin karşısında olduğun için sana oy verdi. Sen A K P'li adayın karşısında olduğun için, bu iktidarı onaylamadığı için sana oy verdi. Yani sanki Türkiye'de gittiği parti Türkiye'de demokrasiyi tesis etmiş, hukukun üstünlüğünü tesis etmiş. Sen bugüne kadar varlığını bunun üzerine kurdun, onların karşıtlığının üzerine kurdun. Yani ben e, açıklayacak bir şey yok. Yani bunun e, döneklikten başka ve e, teslimiyetten başka artık yani e, zulme karşı direnenler kalır Gülşah Hanım.
Evet. Evet, evet.
Bakın geçmişten bugüne bakın. Zulme karşı direnenler tarih karşısında hala bugün ismi konuşulur.
Aydın'da da
Size bazı e, hakaret ifadelerini, yani bir siyasinin söylediği ifadeler var geçmişte. Gezi direnişi sırasında protestoculara çapulcu, sürtük, terörist, geri zekalı.
bu arada dava açıldı, özür diliyorum. Ee, yoğun gündemden biraz kafa karışıklığı, kelimeler birbirine karışabiliyor.
Evet.
bir milyon liralık manevi tazminat davası açıldı.
Evet.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le ilgili düzelteyim.
Evet. Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuşlar, manevi tazminat davası açmışlar. Daha daha sonra muhalefete karşı Erdoğan'ın söylediği gerizekalı, haysiyet fukarası, sefil, zavallı, gafil, eşkıya, çürük, siyasi eşkıya, haysiyetsiz, onursuz, Kanemici, edep fukarası, bunları söyleyen Erdoğan'ın kendisi. Yani böyle bir dili olan, böyle bir, bakın bir sayfa yazsam Erdoğan'ın geçmişten bugüne söylediklerini yüzünüz kızarır yani. Hepimizin yüzü kızarır. Ya nasıl bir politikacı bunları söyleyebilir? Siyasetin seviyesi bu kadar düşer mi dersiniz. Özgür Özel'in söylediği sözlerde bir şey yok. Kaldı ki siyasiler, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları da var. Türkiye'de yargı kararları da var. Siyasiler eleştirilere daha fazla tahammül etmek zorunda sıradan vatandaşlara, vatandaşlara göre. Çünkü siz kamu önündeki kişi, kişiliksiniz. İnsanlar biraz daha diğerlerine yaptığından fazla eleştiri yapabilir. Size bazı şeyleri söyleyebilir, ithamlarda bulunabilir. Bunlarla ilgili siz e, bunu bir hakaret gibi algılamamak zorundasınız. Her şeye dava açmamak zorundasınız. Zaten bu Cumhurbaşkanı'na hakaret suçu da e, doğru bir iş değil. Tarafsız değil ki Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanı'nın hakaret suçu dediğiniz şey Cumhurbaşkanı'nın tarafsızlığı üzerinden. Kamu görevlisine hakaret olur. Milletvekiline olduğu gibi. <coughs> Ama aynı anda siyasi bir partinin genel başkanı olacaksınız. Siyaset yapacaksınız. İstediğini söyleyeceksiniz. Arkasından da size bir şey söylediğinde Cumhurbaşkanı hakaretten özel bir düzenlemeyle tarihinde olmadığı gibi bir dava açacaksınız. Sizden önceki seksen senede açılmamış davayı kendi yirmi iki yıllık döneminize kat be kat fazlasını yurttaşa açacaksınız. Bu e, e, sağlıklı bir demokraside olacak bir şey değil.
Tam da bu noktada aslında hani işte bu son dediniz ya, Cumhurbaşkanı'na hakaret, artık sürekli suç duyuruları, soruşturmalar.
Erdoğan,
Bugün AK Parti'nin kuruluşunun da yirmi dördüncü yıl dönümü aslında. AK Parti'nin geldiği noktayı göstermesi açısından da e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani e, bu süreçte artık e, halkından kopmuş, diğer yandan işte baskı, korkuyla ilerlemeye çalışan, E, yeniden işte seçimi kazanabilmek için e, seçmenini konsolide etmeye çalışan bir iktidar mı olduğunu görüyorsunuz ve bunun devam edilebilir bir tarafı var mı?
Gülşah Hanım, A K P tamamen siyaseten de çürümüş, yozlaşmış bir parti. Devletin de e, içinde mutlaka sağlıklı çalışan, dürüst, namuslu bürokratlar var. Yani devletine, milletine bağlı. Ama bürokraside de getirdikleri kadrolarla devletle yozlaşmayı e, hiç olmadığı noktaya getirmiş bir iktidar. Bugün toplumda bir karşılığı yok A K P'nin. Yani e, ne oy alıyorsa elindeki bir e, konvansiyonel medya gücüyle, yani yandaş medyanın yarattığı algıyla ve kamu kaynaklarını kullanarak insanları, işte özellikle kırsal kesimde yüksek oy alıyor biliyorsunuz. İşte yaptıkları sosyal yardımlarla, engelli aylığıyla, şunla bununla, yani artık toplum nezdinde itibarı kalmamış, e, tarihinin en düşük oy oranına düşmüş, yani yüzde otuzun altına düşmüş bir A K P'den bahsediyoruz. Dolayısıyla e, sokakta dolaşacak durumları yok. Kamuoyuna anlatacak bir şeyleri yok. Bakın ben buradan Aydın'a gideceğim. O Özlem Çerçioğlu da Aydın sokaklarında dolaşamayacak, göreceksiniz.
Yani e, A K P milletvekilleri zaten Aydın'da dolaşamıyordu. Kendileri de söylüyorlar. Sürekli siyasette var olmayı küçüldükçe başka siyasi partileri yanlarına katarak, yeni bir takım siyasi mühendislik oyunları yaparak e, iktidarda kalmayı sağlamış bir parti. Bugün itibariyle A K P kuruluş yıl dönümünde kuruluş değerlerinin tam tersi bir noktada. Yani yolsuzlukla mücadele edeceklerdi, hırsızlıkla mücadele edeceklerdi. E, Erdemler Hareketi Genel Başkanı dediği gibi.
üç Y'den bahsedilmişti hep.
Evet, bunların tamamı onların yaptıkları şeyler haline geldi. Yani mücadele ettikleri şeyler. Bugün bakın A K P'li siyasetçilere, yani külliyede görev yapanlara, A K P'de siyaset yapanlara, bunların bir mal varlıklarına bakın. Ondan sonra gelsinler konuşsunlar bizimle. Neredeyse tamamı e, kamu kurumlarında iş takip ediyorlar yani. Dolayısıyla bunların ne yolsuzlukla ilgili ne dürüstlükle ilgili e, Türkiye'ye söyleyebilecekleri bir şey yok. Kimsenin de ikna olmadığını görüyoruz kamuoyu araştırmalarından.
Evet. Ee, tabii e, yani şu noktada iktidarın e, geldiği işte e, süreç dünden bugüne e, başladığı noktada değil e, diyorsunuz ki bunu zaten anketlerde gösteriyor, ortaya koyuyor. E, sizin de söylediğiniz, bizim de anketlerde aktardığımız gibi. E, peki bundan sonrası için yani bu bir, bir takım ilişkiler e, var. İşte AK Parti ile ilgili e, önemli iddialar var. Tabanda, AK Parti tabanında böyle bir rahatsızlık var mı ve e, yargıya güvenin de sağlanması açısından bundan sonra nasıl hareket edilmesi gerekiyor? Tüm bu şaibelerin giderilmesiyle ilgili. Örneğin Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un yaptığı açıklamanın bu şekilde olmaması gerektiği e, İsmail Saymaz da söylemişti. E, daha açıklayıcı şaibelerin giderilmesi, güvensizliğin ortadan kaldırılması gerektiğine yönelik ilk açıklamalar ve sonrasında tabii atılması gereken adımlar neler olabilir?
E, Gülşah Hanım, yargıdaki yozlaşmayı sona erdiremezler. Çünkü balık baştan kokar. Yargı tamamen, özellikle yargıda kritik noktalarda olan insanlar, yani e, belli illerin Cumhuriyet Başsavcıları, e, işte suç ceza hakimleri tutuklama kararı veren kritik noktalar, H S K üyeleri tamamen Cumhurbaşkanı'nın ya da Cumhurbaşkanı'nın etrafındaki insanlar tarafından belirleniyor. H S K'dan sizin tüm hakimlerin atamalarını, tayinlerini, terfilerini, disiplin işlemlerini yapan H S K'dan adil bir karar beklemeniz mümkün değil. İzmir'de iki tane dosyada, İzbeton dosyasında tensip ve tahliye kararı veren hakimlerin yerini değiştirdiler. Yani dosyanın içi boş, tensip ve tahliye kararı çıktı ama buradan nasıl bir biz tersine döndürebiliriz diye oralara yeni hakim gönderdiler. Dolayısıyla iktidarın, yani bu e, bütün, bizim bütün bu eleştirilerimize rağmen bu konudaki tutumu devam ediyor. Yani geriye adım atmıyorlar. Yargıyı nasıl daha e, bağımsız hale getirebiliriz, yargı bağımsızlığını sağlarız falan. Böyle bir düşünceleri ol, olduğunu sanmıyorum. Ellerindeki tek enstrüman bu. Ellerinde bir çekiç var. Herkes de çivi olarak görüyorlar. Ellerindeki çekiç yargıdır. Yargı çekiciyle e, muhalefeti dizayn etmeye çalışıyorlar. Kendilerine uygun hale getirmeye çalışıyorlar. Muhalefeti kriminalize etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla benim bu iktidardan e, bir bağımsız yargı, adalet beklentimiz yok. Biz o mücadeleyi sürdüreceğiz. Yani bu iktidar değiştiğinde ancak Türkiye'de yargı bağımsız olur. H S K'nın seçilmesi işte Cumhurbaşkanı'nın iki dudağının arasında. Çünkü çoğunu o belirliyor. Bir kısmında parlamento çoğunluğuyla e, belirliyorlar. E, Genel Başkan söyledi, hileyle e, belirliyorlar. Dolayısıyla tamamen Cumhurbaşkanı'nın belirlediği bir H S K'dan ve o H S K'nın kontrol ettiği, denetlediği bir yargı sisteminden adalet çıkmaz. Bugün görüyorsunuz işte Akın Gürlek gibi tamamen siyasi kişiliklerin e, bir siyasi operasyon olarak yürüttükleri, hukuki olarak değerlendiremeyeceğimiz e, yargılamalarla bizim arkadaşlarımız cezaevinde. E, dolayısıyla biz bunlardan herhangi bir e, yargıda düzelme falan beklemiyoruz. Ama burada doğru duruş göstereni kimse unutmaz. Geçmişte Abdülhamit Gül, e, Süleyman Soylu ile yaşadığı bir şey vardı, polemik vardı biliyorsunuz. Hukuku hukuku dinlemeyin, yıkın, hukuk sonradan gelsin dediğinde önce hukuk demişti mesela Abdülhamit Gül. Şimdi bu unutulmuyor. Yani ben şu an aynı komisyondayız. Bu e, e, Milli Dayanışma Kardeşlik Demokrasi Komisyonu'nda beraber görev yapıyoruz. Toplum nezdinde bu tip insanlar saygı duyulan insanlar oluyor. Dolayısıyla bugün e, şu anki Yılmaz Tunç'un da biz onunla da parlamentoda beraber görev yaptık. Grup başkan vekilliği yaptı. Grup başkan vekilliğinden önce grup yönetimindeydi. Tanırız. Bugün göstereceği duruş tarihe not olarak düşer. Bunu yapabilir mi? A K P'de bunu yapabilecek siyasi pek az yani. Tamamı talimatla hareket eder. Koltuğunu kaybetmek istemez. Dolayısıyla Yılmaz Tunç'un açıklamalarından da ben böyle bir tavır göstereceğini, adalet için, yargının bağımsızlığı için, e, burada olan şaibelerin ortaya çıkartılması için, oradaki irini patlatmak için bir adım atacağını düşünmüyorum açıkçası.
Düşünmüyorsunuz.
Evet, düşünmüyorum. E, ama bu bizim siyasal mücadelemizi ya da yargıdaki mücadelemizi ortadan kaldırmaz. Biz mücadele etmeye devam edeceğiz.
Devam.